Evet canlar, kazanım 17'deyiz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. 3 tane kümemiz verilmiş. Bu işlem sonucundaki kümeyi soruyor bize. Canlar, önceki kazanım sorularımızda da buna benzer bir şıkkımız vardı, hatırlayın. İsterseniz burada ayrı ayrı düşünüp de yapabilirsiniz. İsterseniz canlar bakın, bu bir dağıtılmış duruma getirilmiş değil mi? Dağılma özelliği kullanılmış. Şimdi dağılma özelliğini geriye doğru kapatırken mantık konusunda da göstermiştik. Canlar, ortak olan harfi bulun, kümeyi bulun. Daha sonra da ortak olan sembolü bulun. Bunlar dışarıdan dağıtılmış. Yani bizim dağıtılan kümemiz A kümesi kesişim işlemiyle dağıtılmış. Geriye kalanları da parantezin içine yazıyoruz canlar. Zaten buraya dağıttığınız zaman bakın A kesişim B, A kesişim B, birleşim, birleşim, A kesişim C. Yani yine buraya denk gelirsiniz. Dediğim gibi buraya geçmeden de yapabilirsiniz. Buradan da gidebilirsiniz. Farklı yol olsun diye buradan gösteriyorum. Şimdi bizim B birleşim C kümemiz canlar. Şu ikisini birleştireceğiz bakın. Birleştirdiğimizde önce geliyorum C kümesini yazıyorum. C kümesini yazdıktan sonra B'ye dönüyorum şimdi. D'yi yazmamışım, yazdım. E'yi yazmışım, yazmayacağım. F'yi yazacağım. G'yi yazmıştık zaten. Bu kadar. Şimdi biz şu kümeyi A ile kesiştireceğiz. Dikkat edin bakın. A'lar ortak. C'ler ortak. Sonra D'ler ortak. Bakın son olarak da E'ler ortak. Yani A, C, E, D olması gerekiyor. A, C, D, E. Yerlerinin değişmesi kümeyi değiştirmiyordu. Unutmayalım canlar. Buradaki yazış sırasının hiçbir önemi yok. Aynı gördüğünüz gibi bakın cevabımız Ceyhan olmuş olacaktır. İkinci sorumuzda iki tane işlemli küme vermiş bize ve bu kümenin elemanlarını soruyor canlar. Şimdi burada da bakın B kesişim C elimizde mevcut değil. Hani kümeler ayrı ayrı verilmemiş. Birleşim işlemleriyle verilmiş. Şu anda burayı hani göremediğimiz için içeriye dağıtırsak daha rahatlayacak işimiz. Ben geldim dağılma özelliğini kullanıyorum. Aman diyeyim, dağılma özelliğini kullanmak için bu sembollerin farklı olması gerekiyor, unutmayın. A birleşim, hatırlayın dışarıdakinin işaretiyle birlikte dağıtıyorduk. A birleşim B oldu. Şunu ortaya yazıyorum, kesişim. A birleşim C olmuş oldu. Canlar şimdi bakın şu küme belli değil mi? Soru vermiş bakın. 1, 2, 3, 4 gördüğünüz gibi kesişim. Şu kümeyi de soru vermiş bakın. Onun için dağıtınca daha basitleşti işimiz. Bunu da yazdık. Şimdi kesiştir dediği için ortaklara bakacağız. 1, 2 karşı tarafta yok. 3 var, 4 var, 3 var, 4 var. Cevabımız Denizli şıkkı olmuş olacaktır.
Üçüncü sorumuzda K kümesi verilmiş, bir de K birleşim L kümesi verilmiş. Buna göre diyor kaç farklı L kümesi yazılabilir diyor. Yani canlar L hangi seçenekler olabilir? Bir düşünelim. Şimdi öncelikle ben L'yi 3, 4, 5 yazabilirim değil mi? Çünkü 1, 2, 3, 4, 5 birleşimini bu küme vermiş ya. 1, 2, 3, 4, 5 birleştirdiğin zaman bu oldu. Sonra 1, 3, 4, 5 de yazabilirim bence. Sonuçta bakın 1, 2 ile bunu birleştirdiğiniz zaman bunu elde edersiniz yine. Canlar sonra 2 ile başlamamak şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5'i kullanabiliriz. Bu da tamam. Aa, bu arada evet tamam, bir sıkıntı olmuyor. Bu da tamam. Bakın burayla burayı birleştirdiğinizde yine bu gelecektir. Son olarak canlar 2, 3, 4, 5 getirebiliriz değil mi? 1, 2 ile burayı birleştirdiğinde yine burayı getirmiş oluyorsun. Yani biz 4 farklı küme yazabiliyoruz. Son sorumuzdayız canlar. Bakın M ile N'nin kesişimi, N ile P'nin kesişimi verilmiş. Buna göre M ile P'nin kesişiminin eleman sayısının en az olmasını istiyor. Şimdi biz bunları bir yorumlamamız gerekir. Öncelikle bak şu ilk kısmı yorumluyorum. Nasıl yorumladığıma dikkat edin. Şimdi M ile N kesişip şu elemanları çıkartmış. Kesişim ne demekti canlar? İkisinde de ortak bulunacak. Şimdi bu ikisi kesiştiğinde bunlar çıktıysa her ikisinde de bu elemanlar varmış demek ki. Ortak olmak zorunda kesişim ya. Biz şimdi her ikisinde de bu elemanların olduğunu biliyoruz. Kümeleri şöyle daha kapatmayacağım. Burada devamı da olabilir, olmaya da bilir. Ama uçlarını bir açık bırakalım. Ama garanti olarak ben şunu biliyorum. Her ikisinde de 1, 2, 3, 4, 5 var. Çünkü kesiştiğinde ortak bunlar gelmiş. Canlar sonra N ile P'yi de kesiştirdiğimizde bakın P kümesini yazıyorum. Şimdi mantıken P kümesi ile N kesiştiğinde bunlar çıkıyorsa her ikisinde de bunlar da varmış demek ki. Yani P'de 1, 3, 5, 7, 9 olmak zorunda. N'de de olmak zorunda. P'de ve N'de olmak zorunda. Ortak çünkü kesişim sonucu bunlar çıkmış. Şimdi bak gördün mü? Sonuna bunun 7, 9 daha eklemem gerekiyor. Hemen farklı renkle ekleyelim. 7 ve 9 da eklemem gerekiyor. Neden? İlk yorumda 1, 2, 3, 4, 5'leri getirmiştik. Tamam. İkinci yorumda da bu kümenin gelebilmesi için 1, 3, 5, 7, 9'un olabilmesi için 7, 9 eksik kalmıştı. Bunu da tamamlamış olduk. 1, 3, 5, 7, 9, 1, 3, 5, 7, 9. Aynen. Ve artık kümelerimizi kapatabiliriz bu şekilde.
Daha fazla eleman ekleyebilirsiniz. Mesela M'ye gelip sen burada atıyorum 8, 10, 11 yazabilirsin de gerek yok ki. Zaten biz kesişiminin şu an en az olmasını istiyoruz. Onun için elemanları en az tutalım. Özellikle ortak elemanları en az tutalım. Çünkü kesişim ortak eleman demek de bunun en az olmasını istiyor. Şimdi baktığımızda M ile P'de 1 var, 3 var, 5 var. Evet, 1, 3, 5 kesişimini en az 3 elemanlı getirebiliyoruz.